Herkese merhaba arkadaşlar. Kat mülkiyeti kanunumuza dayalı olarak bu konuda kat mülkiyeti oluşumu ve organların, yönetim organlarının bazı ilginç özelliklerini ve bu konuda bilinmesi gereken farklılıklarını yaratalım. Önce kat mülkiyetinin oluşumu, özellikle altı bin üç yüz altı sayılı yasa uyarınca kat mülkiyetinin gerçekten yeniden yıkılan binalar sonrasında tesis edilmesinde bu konuda farklı özellikler göreceğiz. Ve bu açıdan da size bazı ekstrem bilgilerle de altı bin üç yüz altı sayılı yasa uyarınca da bazı farklılıkları da bu dönemde kıymetli bilgiler olarak sunmak istiyorum. Kat mülkiyetinin altmış beş yılında ilk kurulması tıpkı bugün altı bin üç yüz altı ile olduğu gibi paylı mülkiyete dayalı olarak kurulmaya dayanmış. Çünkü kat mülkiyeti bin dokuz yüz yirmi altı yılında Tapu Kanunu'nda yap-, yapılan değişiklikle sonrasında Medeni Kanunumuzun yürürlüğe girmesinden sonra kat mülkiyeti kanunu bulunmamakla altmış beş tarihine kadar yirmi altı yılından kat mülkiyeti Tapu Kanunu yirmi altıncı madde hükmünce bulunan ne yapsınlar aciz halde. İsviçre'de de pek farklı değil, merak etme. Onlar da aciz halde abuk sabuk bir yöntem bulmuşlar. Bizimkilerin bulduğu da müşterek mülkiyet irtifak modeli olmuş. Dolayısıyla bu konuda bulunan formülün sancıları olunca iki bir bin dokuz yüz yetmiş bir tarihine kadar demişler ki bu paylı mülkiyet e, irtifak modelinden kat mülkiyetine geçmeniz için bu konuda size süre veriyorum. Geçemeyenlerin paylı mülkiyeti irtifak hakkı ortadan kalkar, baş başa kalırlar paylı mülkiyetle, izale-i şuyu'ya da açık hale gelirler. iki bir bin dokuz yüz yetmiş bire kadar bin dokuz yüz altmış beş yılından altı yıllık bir sürede harıl harıl bir kat mülkiyetine geçiş macerası görülmüş. Hala bu konuda dikkat edin, kat mülkiyetine geçilmemiş olan iki bir bin dokuz yüz yetmiş bire kadar paylı mülkiyet oluşumları devam etmekte. Bunun kıymetli bir bilgi olduğunu söylemiştim. Bu dersi de ilk defa alanlar için böyle bir irtifakla rastladığınız zaman altı bin üç yüz altı kentsel dönüşümün engel olduğunu söylemiştim.